Cem Bey, siz neler söylersiniz? Yani bu söylenenleri tabii ki ekleyeceğiniz, katıldığınız, katılmadığınız noktalar vardır ama şu abla kardeş dönemine de yine yorumunuzu merak ediyorum. Çünkü Akşener çok sert, 81 ilde aday çıkaracağız diyor. CHP daha ılımlı, Özgür Özel ben yeni bir sayfa açılacağını düşünüyorum diyor. İmamoğlu da keza öyle. Abla kardeşiz diyor ama gerçekler öyle mi?
Şimdi aktif siyasi partilerde siyaset yapmışlar bilir. Hele hele böyle listeler hazırlanırken gerek milletvekili gerek kurultayda parti yönetimi falan. İnsanlar babasının oğlunu tanımaz. O abla kardeş, baba oğul ilişkileri falan hikayedir. <coughs> Siyasetçi egosu devreye girdiği zaman insanlar babasının oğlunun telefonunu açmaz. O seçim dönemlerinde. Yani bunu kabul edin etmeyin. Benim tecrübem bu şekilde oldu. Üstelik hap kadar partide gördüğüm şeyler bunlar. Ben gençlere hep önermişimdir. Siyaset bilimi okuyacağınıza küçücük bir partinin iki adaylı kongresini izleyin, kurultayını izleyin. İki fakülte bitirirsiniz. Orada insanoğlunu tanırsınız. Bilhassa Türk insanını, egosunu, karakterini gerçekten bir siyasi parti kurultayında görürsünüz derim. Hakan Bey'e kısmen katılıyorum. Belki bir şeyler yapmaya çalıştı ama kantarın topuzunu ayarlayamadı bence. Yani her şey benim kafamdaki soru işaretleri daha 2014'e gidiyor. 9 sene öncesine. Ekmeleddin İhsanoğlu kim arkadaş ya? Sen Türkiye Cumhuriyeti Ana Muhalefet Partisi'nin genel başkanısın. 2014'te İslam Konferansı ne genel sekreteri, Türkçe konuşamayan, üstelik Erdoğan'ın karşısına rakip olarak çıkarıyorsun. Ben o zaman da yani şüpheye düştüm. Tepside ikram et daha iyi ya, hiç aday çıkarma daha iyi. 2018 geliyor, yine Sosyal Demokrat Ana Muhalefet Partisi'nin başkanı Abdullah Gül'ün peşinden koşuyor çatı aday olsun diye. Yani rejim İran'a dönsün. Radikal mollayla ılımlı molla arasında rakip şey çıkarır. Cumhurbaşkanlığı yarışı yapalım. O helal, bakın doğru şeyler yaptı diyor. Belki doğru şeyler yapmaya çalışmış olabilir. O görüş meselesi ama helalleşme neydi? Helalleşme başarılı olsa CHP'nin oyu biraz olsun mecliste artardı. Yani ben Kılıçdaroğlu'nu asla ve asla, bak bu haksızlık olur, Cumhurbaşkanlığı seçimini kaybetti diye eleştirmiyorum.
Ama kazanabileceği her şeyi yapmadığı için eleştiriyorum. Bunların en başında da anketler vardı 2022'de, 2022 başından beri. Erdoğan karşısında rakip olarak kimi görmek ister? Tabii ki en kolay yenebileceği adayı görmek ister. Ona bakıyorsunuz kim çıkıyor anketlerde? Kılıçdaroğlu çıkıyor. Kazanma olasılığı en güçlü aday diyoruz, en kuvvetli aday. Kılıçdaroğlu en zayıf aday çıkıyor. Diğer kimse garanti edemez. Ahmet şu Erdoğan'ı yener, Mehmet bunu yener falan.
Hı hı.
Öyle bir şey demiyorum ama böyle bir seçimde, bu kadar hayati bir seçimde kazanma olasılığı en yüksek adayla gidilmesi tabii ki en makulüydü. Ben o noktada Meral Akşener'le aynı fikirdeyim. Yani onun verdiği tepkiyi ben de anlayabiliyorum. Dolayısıyla ve yani yok, kazanılmış bir seçim yok Kılıçdaroğlu döneminde. Devrim yapıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor ama yok. Hikaye ortada bir şey yok. Üstelik soru işaretleri var. 2015 Haziran seçimleri. 45 gün süre var hükümeti kurmak için Davutoğlu'yla koalisyon görüşmesi yapıyoruz diyor. Davutoğlu çıkıyor diyor ki o müthiş geçiyor görüşmeler. İçeride adeta bir demokrasi manifestosu yazıyoruz diyor. 45 günün 36. günü Kılıçdaroğlu çıkıyor. Bize koalisyon teklif edilmedi diyor. Yani peki ne yaptınız? Ben de hep o zaman sorardım. Pilav tarifi mi verdiniz birbirinize 35 günde? 36. gün çıkıp da bize koalisyon teklif edilmedi. Ha, o zaman hükümet kurulurdu, kurulmazdı, Bahçeli'nin tutumu şuydu buydu. Onlar farklı şeyler. Bugün Can Atalay niye özgürlüğüne kavuşamadı? Anayasaya aykırı ama evet oyu vereceğiz diyen kimdi arkadaş? Ben bunu nasıl hazmedeyim ya? Hem bir tiyatro çevirdi, hak, hukuk, adalet diye 450 kilometre yol yürüdü. Biz de helal olsun dedik. Meğer tiyatroymuş. Ondan sonra gitti anayasaya aykırı ama evet oyu vereceğiz diyen yine Kılıçdaroğlu. Bu ne periz, bu ne lahana turşusu. Anayasa 101. İki kere mazbata almış adam mevcut anayasa maddesine göre üçüncü kez aday olamaz. Mağdur olmasın diye itiraz etmeyeceğiz. Hadi üçüncü kez tepside yine ikram edildi Cumhurbaşkanlığı. Yani iyi niyetli olabilir ama başarılı olamadı yaptıklarında. Ben onun için değişmesi gerektiğini söyledim. Babamın olduğu ki ne ÖZGÜR ÖZEL ne Kılıçdaroğlu. Ben dediğim gibi yani ben bir muhalif olarak, muhalefet seçmeni olarak ben şansı en yüksek, en başarılı iktidarı sandıkta yenebilecek adamın peşinden gitmek isterim.
Hı hı.
Onu desteklerim. Yoksa parti içi siyaset, hele hele Alevilik, Sünnilik falan, onlar benim o tartışmalara girmek bana yakışmaz. Onun için ben bu konuda eleştiriyorum. Şimdi İYİ Parti, Meral Akşener aday çıkarırsa
Hı hı.
Hı hı.
Bu CHP'nin lehine mi olur, aleyhine mi olur? İYİ Parti CHP'den mi oy çeker, AKP'den mi oy çeker? Muhafazakar seçmenden mi çeker? Kendisine devrimci, sosyal demokrat diyen seçmenden mi oy çeker?
Evet, güzel soru.
O da tartışmalı.
Sizce?
Bence sağdan oy çekme olasılığı daha yüksek.
Hı.
Hele hele ÖZGÜR ÖZEL, yani yeni bir kan CHP'nin başına gelmişken
Hı hı. Hı hı.
biraz zikzaklı yol izleyen, acaba AKP ile mi flört ediyor şüphesine düştüğümüz Meral Akşener ve herhalde bir CHP seçmeni oy vermez. Ama Meral Akşener'in söylemlerinden, muhafazakar, milliyetçi muhafazakar söylemlerinden etkilenen iktidara yakın seçmen Meral Akşener'e değiştirirse fikrinde. Uzman burada gerçi, İbrahim Bey daha iyi değerlendirir bunları ama söz sırası ona geldiğinde ben henüz, yani pek çok bilinmeyen var henüz. Ben Meral Akşener'in de seçmenine, kendi seçmenine, İYİ Parti seçmene veya parti yönetimine daha 6 ay önce İmamoğlu ve Mansur Yavaş Türkiye'yi yönetebilecek kalibrede Cumhurbaşkanı adayları olsun derken Mayıs ayında da 6 ay sonra çıkıp da ya bu adamlar İstanbul ve Ankara'yı bile yönetebilecek kalibrede değiller, karşılarına Ahmet'i Mehmet'i rakip olarak çıkarıyorum İYİ Parti adayları olarak derse bunu kamuoyuna ve kendi seçmenine nasıl izah eder?
Hı hı. Hı hı.
Bu da bir bilinmeyen. Onun için yani soru işareti olarak bunu da bir kenara koymak lazım. Dolayısıyla bana sürpriz olmaz. Ben %50'den daha yüksek görüyorum.
Hı hı.
Özgür Özel'de Meral Akşener'in bir araya gelip bir sohbet edeceklerini, partisindeki istifaları gören, erimeyi gören Meral Akşener'in belki de bir tornistan yaparak söylem değiştirebileceğini tahmin ediyorum.
Hı hı.
Bence onun için İzmir'de aday açıkladı ama İstanbul, Ankara'da açıklamamasının nedeni de kapıyı aralık bıraktıklarından dolayı diye düşünüyorum.
Hı. Buyurun.
Şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki, tabii ki. Buyurun.
Evet, tamam, biliyorum, siyasete güvenden önce siyasetçiye güven erozyonu uğruyor Türkiye'de. Bu kadar çok U dönüşünün olduğu, tornistanın yapıldığı, siyasetçilerin bir gün böyle, öbür gün öyle konuştuğu ortamda tabii ki millet siyasetten soğuyor. Ama bunun iyi bir yanını hani zorlayarak bulmaya çalışıyorum. Belki de siyasi partilerden bağımsız bir siyasete doğru gidersek bu ülkenin lehine daha da olur. Ne demek istiyorum? Mesela ben 94'te kuruldu Liberal Demokrat Parti. Dar bölge seçim sistemi Burada siyasi parti kimliğinden çok siyasetçinin, yerelden çıkan adayın, yani bir belediye başkanı gibi bir milletvekilinin seçilmesi, halkın seçtiği kişiyi bilmesi, seçilenin kendi seçmenini tanıması, ona hesap vermeye kendini mecbur hissetmesi, mecliste kaldır kolunu indir kolunu makinesi olmayı reddetmesi, grup kararını reddetmesi, genel başkan sultasını sonlandıracak bir şeye doğru gidebilir bu. Onun için belki de toplumun, yani bu lanet olsun böyle siyasete, böyle siyasi partiye, böyle siyasetçilere yavaş yavaş yeni neslin bu şekilde tepki vermesi belki bir sonraki nesil için bambaşka Türk siyasetini yollara sokabilir.
Evet.
Bir üçüncü olasılık daha var bugünün Türkiye'sinde, bu rejimde. Şöyle bakıyorum. Erdoğan iki seçim üst üste İstanbul'u kaybetmeyi kendisine ve seçmenine izah edemez. Seçmeni derken bu İBB'den çok şey bekleyen işte cemaatler, vakıflar, kendisine yakın medya kuruluşları, onlar bunlar. Onun için kazanmak için her şeyi yapacaktır. Ama kaybedeceğini hissederse bugünün Türkiye'sinde, unutmayalım İmamoğlu'nun siyasi kariyerinin üstünde demokrasinin kılıcı var, siyaset yasağı. Bu devreye girer mi girmez mi? O da %0 olasılık değil. Hiç kimse yok canım siyaset yasağı gelmez Erdoğan'a, İmamoğlu'na yerel seçimlerden önce diyemez. Bir başka olasılık İbrahim Bey kenarından geçti ama eğer tabii İYİ Parti'nin ne yapacağı bir faktör ama HDP'nin ne yapacağı, aday çıkarıp çıkarmayacağı, onların da 1 milyon oyu var neredeyse İstanbul'da, %8 küsür oyları var.
Ki şu günlerde Cem Bey siz de duymuşsunuzdur.
Hem İYİ Parti...
AK Parti ile bir arka kapı diplomasisi yaptıkları, işte bazı şartlar koşulunda aday çıkaracakları gibi sözler, iddialar var.
<coughs> Doğru, doğru. Yani bunlar hala iddialar ama bekleyip göreceğiz. Yani bunlar formülün içindeki bilinmeyenler. Peki İYİ Parti bir aday çıkarır da HDP bir aday çıkarırsa ve O zaman İmamoğlu ne yapar? Bir bilinmeyen, esas bilinmeyen aslında bu da İmamoğlu ve muhalefetin avantaj hanesinde duruyor. O da AKP'de ikinci bir isim yok. Yani Erdoğan o kadar ön planda bir isim ki tek adam rejimi boşuna demiyoruz. İkinci bir adam yok. Hani İstanbul'a bunu koyarsam İmamoğlu'na karşı bırak %100'den vazgeçtim. %51 kazanır diyebileceği adam yok. Onu arıyorlar. Bu da İmamoğlu ve muhalefetin avantaj hanesine yazıyor ama HDP'nin aday çıkarması, İYİ Parti'nin aday çıkarması, olası siyasi yasakta muhalefetin tarafında dezavantaj olarak duruyor. Yani zaman içinde bekleyip göreceğiz. Sadece olasılıklar üzerinden konuşmamız lazım. İmamoğlu'nun sicili, siyasi sicili şu anda tertemiz, lekesiz.
Hı hı.
Erdoğan'a iki kere sandıkta yenmiş tek siyasetçi Türkiye'de. Ve bunu bozmak ister mi? Kaybedebileceği bir İBB adaylığını kabul eder mi? Kazanamayacağını görürse. Girip de kaybederse o zaman 2028'de Cumhurbaşkanlığı hedefi falan ortadan kalkar mı? Kaybederse bu kayıp daha çok İmamoğlu'nun siyasi hanesine mi yazar? Eksi olarak Özgür Özel'in siyasi hanesine mi yazar? Bunlar da üzerinde kafa yormamız gereken konular. Henüz yanıtı olmayan konular.
Evet, son olarak Alaaddin Bey.